Kayıt alırken gecikme ile ilgili sorun yaşıyorsanız aslında ilk bakmanız gereken yer buradaki audio setup içerisinde bulunan buffer size ayarımız. Buffer size ayarı çok kısa bir özetle işlemcinin sesi ne kadar minik veya ne kadar büyük aralıklarla işleyeceğini belirlediğimiz bir parametredir. Eğer yüksek miktarda bir buffer size'ınız varsa sesi işlemek için işlemciye verdiğiniz zaman aralığı çok daha fazla olduğu için bilgisayarınız sesi işlerken çok daha az zorlanacaktır. Fakat bunun yanında size birazcık da ekstra olarak gecikme verecektir. Buffer size'ınızın miktarı ne kadar çok olursa işlemciniz o kadar daha az yük altına girecektir ama aynı zamanda sesin gecikme süresi artacaktır. Tam tersi bir şekilde buffer size'ınız ne kadar düşükse CPU'nuz yani işlemciniz o kadar daha fazla yük altına girecektir ama aynı oranda da sesiniz çok daha az gecikmeli olacaktır. Yani buradan şu çıkarımı yapabilirsiniz. Kayıt alırken mümkün olan en düşük buffer size'da fakat diğer mixing ve prodüksiyon işlerinde buffer size'ınızı en yüksekte tutarak en optimum kullanım şeklini kendiniz için oluşturabilirsiniz. Özellikle spesifik bir konu hakkında video isteğin varsa topluluğumuzdaki bu gönderinin altına yazabilirsin. Ayrıca yorumlara bir kalp emojisi bırakarak ve kanala abone olarak bu içeriklerden daha fazla istediğini bana bildir ki ben de yalnız olmadığımı hissederek sana daha fazla içerik üretebileyim. Buffer size ayarı sadece bir kere ayarlanan ve bırakılan bir şey değil gördüğünüz gibi. Duruma göre sürekli olarak değiştiriyoruz. Peki audio ayarlarına girdiğim zaman burada buffer size'ı görüyorum fakat bunu değiştirebileceğim bir ibare yok. Nasıl yapabilirim? Burada hardware setup tuşuna bastığınız zaman buffer size ayarını değiştirebileceğiniz sizin ses kartınızın sürücüsünün ekranı gelir. Burada gördüğünüz gibi sample rate ve buffer size ayarlarını seçebilirsiniz. Mümkün olan en düşük ayar en az gecikmeli, en yüksek ayar en çok gecikmeli olandır. Buffer size dışında gecikmeyi etkileyen bir başka faktörümüz daha var. Bu da kullandığımız pluginlerin bize yarattığı gecikme süresi. Örneğin burada master kanalım üzerinde bir tane FabFilter'ın limiter'ı açık ve bu limiter'ın ayarı da oversampling x2 olarak seçili. Yani bu limiter bana birazcık gecikme yaratıyor olabilir. Peki bunu nasıl anlayabilirim? Ableton Live'da herhangi bir ses modülünün üzerine gittiğiniz zaman sol alt kısma bakarsanız orada bu plugin'in spesifik olarak bize verdiği gecikme süresini görebiliriz. Örneğin şu anda kullandığım limiter bana 65.4 milisaniyelik bir gecikme yaratıyormuş. Benim şu an buffer size'ım 256'dayken aldığım total gecikme 25 milisaniye. Bu demek oluyor ki limiter ve bunun toplamı kadar bir gecikmeye sahip olacağım. Yani burada gördüğün ibare dış etkenler olmadan sadece dümdüz bir şekilde sıfır bir program açtığımda gördüğüm gecikmenin miktarı. Prodüksiyon veya kayıt anında buna dikkat ederek kayıt kalitenizi ve kayıt konforunuzu en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Peki bunu çözemediğimiz durumlarda ne yapıyoruz? Örneğin bu limiter'ı kullanmak zorundayım ve kayıt almam gerekiyor. Öyleyse bu projeyi export alarak tek bir parça haline getirip bir başka projenin içerisinde kaydedilmiş audio üzerine bir kayıt alabilirim. Export'un nasıl alınacağıyla ilgili videoyu da kanalda bulabilirsiniz. Ben bu işi profesyonel olarak yapmayı planlıyorum ve bu yüzden temellerden başlayarak A'dan Z'ye öğrenmek istiyorum diyorsan voiracademy.com adresindeki detaylı eğitimlere katılabilirsin. Eğitime katıldığında tüm sorularını Telegram üzerinden bana direkt sorabilir ve anlık olarak cevap alarak daha hızlı gelişebilirsin.